Ben Mısra Kardeşler, Türk Eğitim Vakfı değerli bağışçılarından merhum Zahide Zehra Garring hanımefendinin ismini almış olduğu değerli bir kurumun müdürüyüm. Okulun Ümraniye ilçesinin en nezih bölümünde, Mehmet Akif Mahallesi'nde en nezih okullardan birisi. Bu okula ilk göreve başladığımda Ümraniye'nin en iyi ortaokulu olmayı kafama koydum ve bunu başarmak için görevime başladım. Bu okulda 88 öğretmenimle, 6 çalışanımla, 1500 öğrencimle dev bir kadroyla eğitim öğretime başladık. Öğrencilerimizle eğitimlerimizi yaparak, yaşayarak öğrenmelerini hedefliyoruz. Okulumuzda Erasmus projeleri, eTwinning projeleri ile yurt dışına açılmaktayız. Amacımız öğrencilerimizi okul içindeki eğitim öğretimiyle değil, daha çok yurt dışıyla, İngilizceleriyle, sportif aktiviteleriyle hayatlarında bir iz bırakmayı amaç ediniyoruz. Okulumuzun bir özel okuldan hiçbir farkı yok, fazlası var. Tüm bu çalışmalarımızın sonunda öğrencilerimizi en iyi yerlerde görmek, en yüksek seviyelerde görmek bize gurur veriyor. Öğrencilerimiz buradan mezun olduktan sonra onlarla ilişkilerimiz hiçbir zaman bitmemektedir. Onların başarı hikayelerini duymak bize bundan sonrasında ancak gurur verecektir ve bugüne kadar da hep gurur verdi.